Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoyu hüzünlü bir haberle başlıyorum. Çünkü artık Vahşi ve Sincap Jenny aramızda yok. Ve onlar için beş saniyelik saygı duruşu, duruşu yapacağız. Bitti. Arkadaşlar bugün My Farm oynuyoruz ve e, şey, Tycoon'u yeni yapmaya başladığınızda sizin dışarı çıkmanıza izin vermiyor. Ve Muhammed bir şekilde beni dışarı attı, geri giremiyorum. Nasıl bitireceğim şimdi? <laughs> Güzel bir başlangıç. Aa! Aa!
Mufi dostum öyle davranamaz.
Artık Anadolu çocuğu yemez. Akıllandım. Arkadaşlar dediğimiz gibi bugün My Farm oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi burada ben... Ya bir gider misin kardeşim? İmdat! Aa! Aa! Buğdaylarıma zarar veriyor. Git buradan bak, büyü yapacağım üstüne. Araba büyüsü, buğdayuz. Arkadaşlar eviniz yok mu sizin ya? Tarlanız yok. Aa! Yemez şimdi Anadolu çocuğu. Arkadaşlar şu kadına buğday satıyoruz ve bu kadın kim? Çin çan çon biri buğdaylarımı yiyor çiğ çiğ. Ver bakalım, para verdi. Neyim, neyim oluyor bilmiyorum ama kiraya ortak değil ve ben bu durumdan çok şikayetçiyim. Tarlayı ben geçindiriyorum, karıyı da besliyorum yani. Kirayı öde kadın. Arkadaşlar bakın bir tavuğum var ve onu şu an besleyeceğim. Adı gıt gıt gıdak. Ben horozum. <laughs> Arkadaşlar tavuğum manikür pedikür istiyormuş şu an, bir bakalım. Evet, kendisi şu an çikolata olmak istiyor. Mavi çikolata mı yapsam yoksa kahverengi mi sarı mı, sarı yaptım. Aman Allah'ım, tavuğum! Tavuğum yumurtlamış. O bir anne. Ama ben onları e, tavada yumurta yapacağım rafadan. Rafadan tavada olmuyor ama. <laughs> Böyle yağlayacağım, karıştıracağım, omlet yapacağım. Arkadaşlar bana kırmızı bir tohum verdi ve ben o kadını sonunda kovmayı becerdim. Bu robotun burada ne işi var? Ya sizin tarlanız yok mu kardeşim? Madem geliyorsun o zaman çalış. Hadi come on. Bak benim traktörüm var, alabiliyor muyum? Ben fakirim ama geçindiriyorum. Demek arabanla hala beni öldürmeye çalışıyorsun. İşte öyle yamulturum arabayı ben. Araba bükücü buz. Evet, ben büyüdüğümü arabanı büktüm. Akıllanacaktın. Aman Allah'ım. Çin çan çon karı yetmiyor. Bir de Hintli dingi dingi karılar gelmiş.
Aman Allah'ım.
Kirayı ödüyor musun? Öyle havuca el sallamakla iş bitmiyor canım. Ha, beni dışarı atmaya çalışıyor ama Anadolu çocuğu akıllandı. Muhammed'den uzak duracağım arkadaşlar. Öyle geliyor. İşe yaramadı büyü.
Ömer? Ömer tavuğumu çaldı. Yumurtalarımı çalıyorlar. Vermem. Tavuğum kaç, kurtar kendini. Ben tavuk taklidi yapacağım. Bu ne? Ne istiyorsun? Beş yumurta için yani bir ekmek almaya geldim. Ailem evde aç. İki tane kadın besliyorum evimde. Biri Çinli dingı dingı, tamam mı? Diğeri de <laughs> yani iki ekmek vermek çok mu zor? Bunun bedelini sana ödeteceğim adam. Ödeyeceksin. Arkadaşlar tarlanın güzelliğine bakar mısınız? Havuç falan var. Ben sadece aman Allah'ım ikiye bölmüş bir de tarlayı. Benim sadece buğdayım var. Bu nasıl bir hayat? Aman Allah. Yani araban var diye hava atamazsın. Ben kendi emeğimle tarlayı sürüyorum, okey? Hayır, Hollywood'un araba değil bu. Hulk's Weird e, çılgın şarkıdan kaçabilir mi arabası? <laughs> Markayı da okuyamıyorum. Türkçem olmadığı gibi İngilizcem de yok. Ne? Hansel ve Gretel'in evi mi? Heh, tamam. Çikolata çocuğun çikolata evi. Mükemmel, mükemmel. Hiç şaşırmıyoruz. Hansel ve Gretel'i de yedin değil mi? Onların çikolatasını yedin. Nerede saklıyorsun onları? Doğruyu söyle. Bir de evi dubleks diye kandırmışlar. Bunun üst katı yok yani. Dolap da açılmıyor. Burada açız. Aman Allah'ım. Ben sadece bir tanecik şeyle yaşarken tavukla. Adamın kişneyen atı var. Hem de tek boynuzlu unicorn. Hindisi bile var. Wow, you can really dance. Çok güzel. Aman Allah'ım, yarasa. İkinci Covid vakası. Peki bu yarasa güneşte, havada böyle insanların içinde nasıl duruyor hiç bilmiyorum. Ee, garip. Aman Allah'ım, arı bile var tombilik. Ne? Neyin adı nasıl düştü? Sen bana ne diyorsun ya? Ben hayvana mı benziyorum? Sensin inek mi? Muhammed çikolatası. Ha, bir dakika. Burnu kafama mı benziyor? Benim bir kere kafamın güzelliğini kıskanıyorsunuz. Benim kafam büyük diye böyle yapamazsınız, tamam mı? Gidiyorum. Tavuğum geldim. Arkadaşlar biraz da artık ciddileşip ta- tarlayı sürelim. O kadın orada el sallasın. Ne? Ünlü müsün? Bak ünlüyüm, ay ayağına gelip tavuğumu çalacaksın değil mi sen? Evet. Ne? Hamsi? Haydi nasıl düştüm son bükücü ve... Ne yani, ben ödül müyüm? Wow, üç tane ineğim oldu abucu. Abucu üç tane. Hamsi yemeyin, hamsi yiyin. Bu ayakla ineklerimi çalacaksın değil mi?
İneklerin twerk olmuş.
Hayır, ineklerim twerk atıyordu. Hayır, bu şaka. Üçüncü bir kiracı daha.
Bu evin kirası kaç lira biliyor musun? Ha bir de para aldı benden. Manyak karı. Kaçlı kirayı ödemeden neredesin? Heh, buldum seni. Kirayı ver. Ver, sen nerelisin? Uganda Bugandalı mı? Neredesin ha? Gel ver bakayım parayı. İneğim. İneğim niye birbirinize küstünüz? Aman Allah'ım arkadaşlar, bu Muhammed'in evi yokmuş gibi geliyor. Arkadaşlar burada buffalo aldım.
Aman Allah'ım.
Evet, buffalo aldım ve yanlışlıkla dört tane inek almışım. Satsam mı satamıyorum da.
Aman Allah'ım.
Ee, tavuk mu oldum Muhammed, ben anlamadım şimdi. Rengeğim bile var. Aa, buffalo. Bakın burada arkadaşlar. Hamsili dondurma mı? Ay iğrenç bir zevk. Ama aslında güzel olabilir. Çünkü hamsi dondur bir bak güzel olur değil mi abucu? Aman Allah'ım diye bakıyor şu an bana. Ay. Arkadaşlar sonunda mutlu musunuz? Muhammed bir buğdaya dönüştü. Tarlama gele gele öyle beleş kalırsan kira ödemeden tarlamda buğday olursun. Bari buğday olarak işime yara. Arkadaşlar buradan bir yere gidiyoruz. Bakalım nereye? Burası ne işe yarıyor? Ne satacağım? Ne? kırk tane havuç satıyorum şu an arkadaşlar. Havuçlarım gitti. Havucum varmış. Ay iki tane ineğimi de satıyorum. Aslında kurbana saklayacaktım ama sattım gitti. Aa, tamam sütleri satsak da olur. Tamam yumurtayı da satın. Aa fasulyemi sattım. Ay buğdayları da satalım. Sıkıntı değil yani. Buğday buğdaydır. Ama ineklere yazık oldu. Onlar kurbanlıktı. Ee, bunlardan bir on dokuz tane satsam yeterli. Çünkü domatesi çekmedim. Hayır! Hayır hepsini sattım abucu. <laughs> Merhaba. Merhaba hanımefendi, bana hemen tohum lazım. Hanımefendi tohum. Ah. Türkiye. Wow, ünlüyüz abucu. Ünlüyüz. Pony mi alsam? Pony aldım arkadaşlar. Kişniyen at benim için daha önemli. Kadın bana vermedi. Niye öyle bakıyorsun? Aramızda bir musibet. Vay kadın isyan çıkarıp karşımdan hemen ev almışsın. Hayırdır? Hayırdır ha? Buğdaylarımda gözün var. Arkadaşlar gördünüz mü? Muhammed dönüşmüş buğdaya. Ben size dedim. Dedim ben size. Toplayalım bari. Satarız bunları da. Neyim burayı tuvaletini yapmış. Ben temizliyorum. Aa, bana para verdi. Arkadaşlar şu an biraz domates ekiyorum. Domatesi buldum, kadın bana verdi. Aa etkinlik zamanı. Hadi etkinliğe gidelim. E bu ne? Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Aman Allah'ım tavuklar isyan çıkarmış. Ne yapacağız? Tavukları geri mi koyacağız kafese?
Yumurta topla çabuk.
Tavuk ne? Tavuklar <laughs> nerede yaşar unuttum. Aman Allah'ım videoyu konuşurken dilim şaşıyor. Tamam arkadaşlar yumurta topluyormuşuz. Bir iki tane topladım şu an.
Aman Allah'ım, tavuğa dönüşmek istiyorum şu an. Herkes topluyor. Ben bana yumurta kalmadı, onu ben alayım. Abucu neden aldın?
Çok önemli.
Benim
Şu an bunu kazanmam gerek.
benim hiç yumurtam yok.
Ne yapayım?
Bana bak tavuk. Benim için yumurtla. Yumurtla. Hayır. Kazanamadım mı? Benim için yumurtla dedim sana. Bir de renkli renkli yumurtluyorlar ha. Renkli civciv çıkacak içinden. Ya bir çekil ya, burada yumurta toplamaya çalışıyorum. Hep önüme engel çıkıyor. Aman Allah'ım, skorum kaç, hala beş. Muhammed mi kazandı?
Ya ben kazanacaktım. Of.
Zaten hile yapıyor.
Ben...
Aman Allah'ım, burada bereket kaynıyor. Wow! Süt vermiş ineğim. Verin verin. Ee, bu kalp kimin acaba? Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Eğer izleyip eğlendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü biz oynarken çok eğlendik. Ee, aydınlanma müziğiyle bitirelim o zaman.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.